Merhabalar, ismim Fatih Yıldıray. Ben bir matematik öğretmeniyim. Aynı zamanda da matematik kitapları yazıyorum. Üç tane farklı yayın evinin genel yayın yönetmenliğini yaptım. Onlarca kitabın çıkarılması sürecini organize ettim. Kendim zaten onlarca kitap yazdım. Mesela C V'mde en çok gurur duyduğum şey şu kitaplar. Yani de bu kitap. AstroMAT isimli kitap. Bu kitap birçok insanın beni tanımasına sebep olan kitaplar aslında. AstroMAT kitapları güzel bir e, kariyer oluşturmama sebep oldu. Birçok insanın dikkatini çekti. Daha sonra sınav sektöründe Türkiye'de ilk üç diyebileceğimiz e, büyük bir yayın eviyle ortak bir sürece girdik. Ben bu sürecin hissedarıydım. Daha sonra şartlar bir şekilde bizi şöyle bir noktaya getirdi. Ben bütün hisselerimi sattım ve şimdi yola çıkıyorum. Bu karavan o yüzden alındı. Bu karavanla Türkiye'nin hemen her yerine ulaşmaya çalışacağım. Amacım Türkiye'nin her yerindeki matematik öğretmenleri ve öğrencileriyle buluşmaya çalışmak. Mümkün olduğu kadar. Öğrencilere matematik anlatmak, onların motivasyonlarını arttırmak istiyorum. Onlarla matematik oyunları oynamak istiyorum. Bir yandan da matematik öğretmenlerimizi tanımak istiyorum. Yani bu yolculuk muhtemelen bir Şubat'ta başlayacak. En az altı ay kadar sürecek. Ortalama altı ay boyunca bu karavanın içinde yaşayacağım. Yaşadıklarımı da sizlerle paylaşmaya çalışacağım bu arada. Ve e, buradayken, yani bu karavanın içerisinde bir de yeni bir kitap yazacağım. Bu kararı aldığımı sadece yakın çevrem biliyor. E, birçok insan için sürpriz olacak o açıdan. Bu kararı aldığımı söylediğimde de herkes sağ olsun beni destekledi. Bütün arkadaşlarımın desteğinden dolayı onlara teşekkür ediyorum ayrıca. Çok isteyerek ve heyecanlı bir şekilde bu yola çıkıyorum. Nasıl bir macera bekliyor, kimlerle karşılaşacağım bilmiyorum ama ben geliyorum.